Move or get zapped.
Günaydın arkadaşlar. Evet, konuşan yok. Müthiş. Ne yazan ne konuşan. Çok.
Günaydın kanka.
Ah!
Kanka niye öyle yaptın lan?
Gerildim.
Ha, yok gerilme.
Niye? Aa, Kalpella. Bizim az önceki jet karşıya gelmiş. Şimdi konuşmak istediğim bir konu var. <laughs> Konuşamıyorum. Ee, ne yapıyorsunuz ya? Niye böyle yaptınız? Aa, Finn var lan takımda. Finn, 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 Finn.
Ew. Is that me over there? 저리 꺼져.
O değil mi o? Az önceki el burada şov yapmıştım. Keşke kayıtta olsaydım, anasını satayım. İlk el Şerif'le böyle çat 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 herkese bir mermi. Ee, kayıttayım ya şimdi. Görün, vuramayacağım hiç kimseye böyle. Değişik değişik. Çat çat çat. Hemen şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Go, go, go!
Bakın. Bunu Temet abimden öğrendim.
Gotta go!
Oğlum bu kadar sayıda nasıl bu kadar hızlı girdim ben ya? <laughs> Beyler A kuruyoruz. Gelin gelin, A kuruyoruz, ölmeyin.
Spike planted.
A tutan kimse yok.
Gotta go!
Şöyle gideyim. Zaten bizimkiler halletti orayı.
One enemy remaining.
Evet. Diğeri de B'de. Açayım bari de.
Go, go, go!
Bizimkiler ölür mü acaba orada?
Ne yapıyorsun kanka?
Bence ölür. E, öl la
Go, go, go!
And Sando.
artık ya. Hı? Yok yok, bir canı var onun.
Sando.
Gotta go!
Komik güldüm.
They're on the back foot. Let's deliver another blow.
Heh. Oğlum hayırdır lan? Ha, gel değişelim. Gel. Eyvallah. Oğlum bu Uğur ne?
F bir.
Hep <laughs> milattan önce
Let's go!
Dönmüyor.
olmuşsun kanka.
I'm out of here!
E, F bir, F iki, F üç, F dört, F beş.
Down!
Sonra bırak.
I'm out of here!
Bak buradan geliyor.
O benimle biraz uğraşacak gibi. Hemen onu da vuralım.
One enemy remaining.
Bunu bilmiyorum ve otuz beş canım var arkadaşlar.
Go, go, go.
Dur.
I'm out of here.
Ah be, ben vurdum sandım.
Harness your emotions.
Neon oynamak keyifli ya.
Just as we
Böyle biraz mouse'u oraya buraya atıyorsunuz ha. <laughs> Gerçekten öyle oluyor biraz ama keyifli yani.
I'm out of here.
Az önce mesela nasıl vurduğumu tam hatırlamıyorum.
Go, go, go.
Ama iyiydi yani. Cypher biz mi taşıyalım bunu kardeş?
Fly, my winged assassin. Do what you do best.
<laughs> Yine attı yere ya.
Gotta go.
Şöyle yapacağız.
Get lost. My ult's ready. I'm out of here.
<laughs> yüz on dört yedik ama işin sıkıntı kısmı orası. yüz on dört yemeseydik iyiydi. Ya ben nasıl öldüm?
Last player standing.
Önünüzde adam var ya.
Spike down mid.
Ben öndekine odaklanırlar diye pikledim. Bunu vurdular.
Last round in the half.
Aha ulti.
You lose everything else.
Şov vakti geldi. Çok güzel bir şov yapacağız. Umarım öyle olur tabii ki.
Really? No one got the spike?
Bing, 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 bing.
Gotta go.
Ben aldım. <laughs> Daha hızlıyım. <laughs> Ne her boka gülüyorum ya. <clears throat> Ertesi sabah. Pazar ve ertesi. Güzel şarkı dinleyebilirsiniz.
I have drop.
Al al.
Here we go.
İzle şimdi. Oğlum bir dur. Bana niye Q atıyorsun? Dursana. Ya. Reis reportlayacağım bak. Oğlum ya bütün killlerimi aldılar.
Almost out.
Evet çok güzel. Şovu yaptık.
One enemy remaining.
My ult's ready. Get out of my way.
<laughs> doksan jet. Gerçekten yani ikisini de reportlasam mı ne yapsam? Ben reportlayacağım. Sabotajdan. Geldi bana Q attı. Sonra jet'i vuracaktım. Smoke smoke attılar. Eksi doksan canı yok bunun.
Last one down.
İyi var burada. Abi ultiyle bir şey yapacağım zaman adamları gördünüz mü bak? üç kişi middeydi.
Switching sides.
Hepsini öldürecektim. Duvar kurdu. Smoke atıyorlar.
We know more than we did before.
Bir şey yapıyorlar. Hani anlamıyorum ki.
Let's use that.
Ben neden o ateş mercanlarım ve tuzlu su içerim ben. Ya ne diyorsun oğlum ya? Çoluk musun çocuk musun?
Çat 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 çat.
I'm out of here.
Oğlum çok zevkli lan böyle koşmak falan.
Go, go, go.
Tabi biraz kolunuzu feda etmeniz gerekiyor ama. Şimdi buradan böyle bir vuruş taktiğim var benim. Eğimi koyan tarafta değil, pikleyen tarafta olmak burada avantajlı. Ben arkalayacağım bu arada ya.
Spike down mid.
Ses çıkarmak ist- Evet, arkalayacağım dediğim anda vurdular herkese.
Go, go, go.
Hemen şöyle gidelim.
elli beş.
One enemy remaining. Spike down mid.
Bu da bana bakıyor. Helal.
We played.
Ben sadece ilk başta adam vurdum ya. Sonra bir bok yapamamaya başladım.
Match point.
Olsun.
They're a mess over there.
Amaç videosun. Sizin için beatbox da yapayım. Şimdi tuvalet kağıdına sıkıştı. Ya oğlum bu ne yazıyor ya? Ne yazıyor oğlum bu? Kaç yaşında bu çocuk? <clears throat> Haklı.
Watch out. Gotta go.
Spike down A.
Hemen şöyle bir gidiyoruz. Abi vurmayın, biraz da ben vurayım ya. Ha, o bize pikleyecek bak şöyle. Hop.
One enemy remaining.
Got one. Gotta go.
Last player standing.
I'm out of here.
Alayım mı ele?
Get out of my way.
Bakın şimdi çok güzel bir şekilde ele alacağım. <laughs> A F K'sın bana güven yazıyor birisi. Aa, Bulldog'muş lan, ben Stinger sandım. Olur. Ses kasmaya çalışıyorum da adam Q falan attı burada. Okey to.
Go, go, go.
Spike planted.
Çat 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 çat. Bu bana önden pikleyebilir.
Running low.
Clutch.
Evet. Onu bildiğim halde kaçırmadı, helal olsun. <clears throat> Ulti açmış diye çünkü.
They want to dance?
Ama orada da pusmazsın birader ya. Allah aşkına. <laughs> Şurada ultiyle pusmak <laughs> nedir böyle Allah aşkına. Neyse, birkaç el daha oynayacağız.
Ya bunu bu anlamadım. Bu ne yaşıyor ya? Vallahi var ya. Komik olduğunu falan zannediyor herhalde. Biri, biri şuna söylesin komik olmadığını.
Watch out! I'm out of here.
Çok çabuk açıldık. Yine kimse yok. Müthiş gerçekten. Neyse arkalayacağım. Ya. <laughs>
Last player standing.
Abi çıkmaz çıkmaz Allah aşkına ya. Gerçekten. Oy. Çıkmaz çıkmaz. Kimse de yoktu. Ben base'e giderken arkamdan geldi.
Hi. Fight's not over, you know.
Aha ulti. Bu sefer ulti şovu yapacağım. Gerçekten hiç şakam yok. Güzel bir şov izleyeceksiniz. D P yine öleceğim büyük ihtimal ama. Ben şimdi ulti açarım ya. beş kişi pompalı ile beni burada bekler var. Ben diyeyim abi. Benim ulti şansım öyle oluyor çünkü. Duvar kırıyorlar, smoke atıyorlar, bir şey yapıyorlar. Duvarı kırsam ultim bitecek. Neyse bakalım.
Take this! Here we go!
Aynen ben bundan bahsediyorum işte.
Spike down B. One enemy remaining.
Bekle ben atayım mı? Ben vurayım mı onu? Ben vurayım mı onu? Teşekkür ederim. Ben vurabilir miyim onu?
Flawless.
Ya.
Defenders win.
So embarrassing. Wrecking.
Sen var ya rezil bir insansın Jet.
So proud.
Haberin olsun. Puşt ya. Bir kill almak için benim belamı çaldı. Bilerek öyle tepki gösterdim. Normalde kızmadım tabii ki de. Hadi görüşürüz.